Kanalımdan herkese merhabalar, hoş geldiniz. E, bugünkü videomda aslında sizlere geçenki videomda bahsetmiş olduğum bu hastalıklı yaprak güzelinin e, kurtarma işlemini yapmaya çalışacağım. E, açıkçası video çekmiyordum. Şöyle yapraklarımın dallarını kopartmıştım. E, dikecektim. Son anda sizlere video çekme kararı aldım. E, şöyle gördüğünüz gibi yaprakların alt kısımlarını da koparmıştım şu uçtaki filizlerin. Benim çiçeğim un bitine yakalanmıştı. Ee, hani detaylarını artık burada anlatmak istemiyorum. Bir aşağıya eklerim diğer videoyu, bir önceki videoyu. Ee, ve çok sıkıntılı günler geçirmiştik. Normalde çok büyük bir çiçekti. Ama maalesef böyle bu gövde kısmındaki hastalıktan dolayı böyle ufala ufala kese kese kurtarmaya çalışa çalışa böyle neredeyse yok olma aşamasına geldi. Ee, ne kadar temizlediysem de başaramadığım için şu an artık son çare olarak böyle hep sıfıra sıfır kesip kurtarabildiğim yapraklardan yeniden filizlendirme yapmaya çalışacağım. Ee, birkaç tane dalını şöyle hastalıklı olmasına rağmen e, şöyle sıfıra sıfır hiç dalı falan yoktu, çiçeği yoktu, yaprağı yani. Kırmıştım, toprağın içine sokmuştum. Bakın onların kenarlarından şöyle filizler vermiş. Ee, hani hastalık devam eder mi bilemiyorum. Bunları tek tek yine yaprak hani şeye gömeceğim. Şöyle bardaklara dikeceğim. Belki hastalığı devam etmez ve kurtarabilirim diye düşünüyorum. Bu uç kısımdan sağlam olan almış olduğum bu fidelerimi, yani filizlerimi şöyle iki tane yaprak boğumunu kopardım. Uç kısımda çok fazla yaprak bırakmıyorum. Birkaç tane bıraktım ki gelişimini buradaki yapraklara vermesin ve şurada köklenmesi daha hızlı olsun diye. Şeffaf bardakların altını şöyle bir iki tane kestim. Ee, kök kısımlarının gelişip gelişmediğini gözlemlemek için şeffaf bardak kullanacağım. Ee, bu çiçeğimi de şimdi kurtarabileceğim şöyle almak istiyorum. Evet, şöyle göstereyim. Bakın bu dal aslında köklenmiş bir dal ama şöyle gövde kısmı ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama odaklayayım şöyle. Bakın gövde kısmı çok da böyle sağlam değil. Şöyle çok böyle canlı bir gövde kısmı olmadığı için bunu tam şu kısımdan keseceğim. İyice temizlemiş olduğum bir tane makasla bu işlemi yapıyorum. Az önce de yine dallarını kesmiştim. E, zaten şöyle gövdesi artık temizleye temizleye böyle bir beyazladı, farklılaştı. Bunu şimdi buradan tam şu kurtarabileceği kısımdan kestim. Burada gördüğünüz gibi minicik bir filizi var. Bunu tam şu filizin olduğu kısma kadar toprağa gömeceğim. E, buradaki dalı yine tedbir amaçlı, bu hastalıklı dallar dahi olsa bunları yine şöyle temizleyip bir tane farklı bir bardağın içine gömeceğim.
Evet, şimdi bunun bütün şu kesmiş olduğum yerlerine tarçın sürüp o şekilde bardakların içine dikeceğim. Bu kök kısmının da üstlerine tamamen şöyle tarçınla kaplıyorum ki tarçın dezenfekte etsin diye. Bolca tarçına buladım her yerine. Çünkü bu kökü büyük. Eğer hastalıksız bir şekilde kökünü kurtarıp tekrar canlandırabilirsem bundan bir sürü filizler çıkacağını düşünüyorum. Evet, topraklarımı aldım. Şimdi şu büyük filizlerimi şöyle şu kırmış olduğum uç kısmını tarçına batırıyorum. Ve bardağıma dikiyorum.
Evet, bütün fidelerimi diktim. Şu kök kısmını tamamen tarçına buladım. Ee, şimdi onun üzerine tamamen böyle toprakla kaplayacağım. Diğer türlü hani şurada belki tutar, toprağın içi tamamen gömeceğim dediğim kısımları da hem alttan hem üstten, yani her yerini tarçına bulayarak dezenfekte ettim. Onları da şimdi şöyle tamamen üstlerini kapatacak şekilde, aynı şekilde bunu da kaplayacak şekilde şöyle toprakla doldurdum. Tabii daha sonra düzenleyeceğim bunları ben. Tek elimle telefon tutarken yapamadım biraz. Şimdi bunlara can suyu olarak dinlenmiş güzel dinlendirdiğim çiçeklerime verdiğim normal sudan şöyle püskürteceğim. Ee, ve bunları dezenfekte etmesi için birkaç gün sonra, hatta haftada bir vermeyi düşünüyorum. Ee, soğan sarımsak kürü yapacağım ve fıs fıs şeklinde bunları uygulayacağım. E, nasıl bir toprak kullandım? Toprağımda normal çiçekleri dikmiş olduğumuz e, hazır topraklardan, yani e, torflu bir toprak. Ben o torflu toprağın içine e, evde bazen kürler yapıp blender'a vuruyorum. İşte patates kabuğu, muz kabuğu vesaire, onların kürlerini yaptığımda blender'a vuruyorum. Onun kalan posasını topraklara karıştırıyorum. Elimde fazla olan topraklara. E, bu toprakta o posalarla karıştırmış olduğum, vitaminlemiş olduğum toprağımdı. E, onun içine diktim. İnşallah filizlerimin hepsi köklenirler ve yeniden güzel canlı çiçeklerim olur. Evet, çiçek filizlerimi bardaklarıma dikeli bugün yirmi günü geçti. Ve gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde köklenme oldu. Ee, bunu nereden anlıyorum? Bardaktan gördüğüm şöyle köklerden ve sürekli açan yeni yapraklardan anlıyorum. Bakın bu şekilde şöyle net göstereyim. Buradakiler hep kök. Diğerlerinde de var yine. Şöyle. Dikmiş olduğum filizlerimden pek fazla kayıp vermeden güzel bir şekilde köklenmelerini sağladım. Eğer havalar güzel sıcak gitseydi, yani biraz soğuk devam ediyor hava sıcaklıkları. Daha sıcak olsaydı daha güzel sonuçlar elde edecektim. En azından daha fazla köklenme ve yaprak açacaktılar. Ama yine de kurtardım. Çok fazla kayıp verdim mi? Hayır. Şuna üç tane dikmiştim. Bir tanesi çürümüş sanırım, kaybolmuş. Zaten hasta olduğu için hani çok böyle hepsini kurtaracağımı düşünmüyordum açıkçası. Ama yine de şu dikmiş olduğum tek olanların hepsi tuttu.
Bakın burada da sizlere tavsiyem şu uç kısımlarını bu şekilde uzun bırakmayın. Neden? Çünkü buradaki çıkan yeni yapraklarım hep döküldü. Ama bu şekilde uç kısmına kadar şöyle toprağa fazla saplamış olduklarım daha güzel yaprak açtılar. Bakın çok az bir e, uç kısım bırakmıştım. Bunlar gördüğünüz gibi daha çok yaprak açtılar. Daha güzel ve daha kolay tutunma sağladılar. Yine bu da aynı şekilde. Bunlar biraz daha cılız kaldı diyebilirim. Alt yapraklarını dökmeye devam etti. Yeni yeni kurtardı. Şöyle. Ben e, her gün sulama yaptım. Fısfıslama yöntemiyle her gün mutlaka toprağını nemli tuttum. Şöyle göstereyim. Yeni fısfısla sulamıştım ama tekrar sizlere göstereyim. Bir fısfıs yardımıyla bu şekilde toprağını iyice nemlendirene kadar şöyle göstereyim. Tamamen her yeri nemlenene kadar fısfıslama yöntemiyle her gün mutlaka toprağımızı ıslatıyoruz. Eğer kuru kalırsa köklenme olmayacaktır. Ve toplamda dört kez yirmi günü geçti dedim. dört kez evde yapmış olduğum kürlerimden verdim. Gayet güzel sonuçlar elde ettim. İlk başta dezenfekte edeceğimi söylemiştim. Bunun için bir büyük boy bardağın içine bu soğanın kırmızı olan kabuklarından bir miktar koydum. Yani ölçü çok da önemli değil. Hani tıka basa doldurmadım. Yarısına kadar soğan kabuğu koydum ve bir diş sarımsağı doğradım. Ee, güzelce bir akşam dinlendirdiğim suyumu bir sonraki gün e, bu çiçeklerimin topraklarına fıs fıs olarak verdim. İkişer kaşık olarak da verebilirsiniz. Bu bardaklara iki yemek kaşığı yeterli gelecektir. Mutlaka bu kürleri e, ıslak olan, nemli olan toprağa verin. Çünkü diğer türlü köklere zarar verme ihtimaliniz olabilir. Riske atmaya hiç gerek yok. Yani sabahtan fıs fısla nemlendirin. Daha sonra bir iki saat sonra da kürünüzü güzelce verebilirsiniz. E, ayrıyeten ne verdim? Soğan kabuğunu verdikten sonra bir hafta sonra da muz kabuğu kürünü verdim. Daha sonra bir hafta sonra yumurta kabuğu kürünü verdim. Ve bir hafta sonra da e, pekmezli su kürünü verdim. Muz kabuğuyla yumurta kabuğu kürünü artık hepimiz biliyoruz. E, bir akşam bekletmiş olduğumuz, bunda da yine ölçü yok. bir bir buçuk litrelik suyun içine muz kabuğunu da e, yumurta kabuklarını da koyuyoruz. E, ve güzelce çiçeklerimize bundan ikram ediyoruz. Yine pekmezli suyu nasıl yaptım? bir buçuk litre suyun içine küçük boy çay bardaklarından, yani ya da yarım Türk kahvesi fincanı ölçüsünde de olabilir. Herhangi bir pekmez koyuyoruz ve güzelce çalkaladıktan sonra yine ikişer yemek kaşığı olacak şekilde nemli olan toprağına veriyoruz. Pekmezle suyu çok seviyor bu köklenme aşamasındaki çiçekler. Kesinlikle öneririm. Ayrıca yeşil yapraklı çiçekler de çok seviyor. Bakın burada kurdele kızım var. Onu yeni almıştım ve çok sevdi onu. Yine bu çilli begonyamda.
E, hepsi çok güzel gelişim gösteriyor. Pekmezli suyla onu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bütün çiçeklerde harika sonuçlar elde edebilirsiniz. Kürlerimizi vermeye mutlaka devam ediyoruz. Şimdi ben bir miktar daha bunları saksıda büyümeye bırakacağım. Biraz daha iyice böyle saksıyı kökleri doldurduğunda yine videosunu çekerim sizlere. Hepsini bir tane saksının için alarak güzel gür oluşan bir çiçek elde etmek için e, hani böyle güzel büyük bir çiçek olsun diye hepsini tek saksıya dikerek çiçeklerimi büyütmeye devam edeceğim. Bakın burada şöyle göstermek istiyorum size. Bu benim tek bir dal olarak hastalandığında alıp e, aloe veramın kenarına diktiğim çiçeğim de az öncekinin aynısı aslında. Tek bir dal şeklinde çok şekli güzel devam etmiyor ama verdiğim kürlerle o kadar güzel renkleri oluştu ki bakın. Harika görünüyorlar. Şimdi bu dikmiş köklendirmiş olduğum yeni filizlerimde bu şekilde kocaman bir saksı yapmayı düşünüyorum. E, aynı bunun sevdiği bütün kürlerden, yine dediğim kürlerden uygulamaya devam edeceğim ki böyle güzel bir e, renk oluşsun. Çok seviyorum çünkü bunun rengini. Sizler de mutlaka dediğim kürlerden uygulayın bu çiçeklerinize. Ben haftada bir veriyorum. Hiçbir zararını görmedim. Sonuçta doğal bir besin yani. E, dediğim gibi bu şekilde. Umarım sizlerin de böyle hastalıklı çiçekleri varsa benim gibi bu yöntemle çiçeklerini kurtarabilirsiniz. Bir tüyo daha sizlere vermek istiyorum. Eğer tomurcuklanma yani hastalığı devam ederse bu uç kısımlarını kopartacağım. Şu uçtaki gerekirse bir iki yaprağını koparıp oradan büyümesini engelleyeceğim. Bu da yanlardan yeniden sürgün vermesini sağlayacak. Ee, yani çiçeğimin gelişimini devam etmesini sağlayacağım. Tıpkı bunda da yine aynısını yaptım bakın. Şöyle orta kısmını kopardım ve yan kısımlardan şöyle yeni filizler vermeye başladı. Çünkü bunda da tomurcuklanma hala devam ediyordu. Bu şekilde çiçeğimi güzel bir çiçek haline getirebileceğimi düşünüyorum. E, detaylarım bu şekilde. Daha sonra dikerken sizlere videosunu tekrar çekeceğim ve çiçeğimin gelişim aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Harika bir çiçek, kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Umarım faydalı ve anlaşılır bir video olur sizler için.
Tavsiye ederim.
Hepinize huzurlu, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız, yorum, beğeni ve paylaşım yaparsanız da çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.